Hastanenin bahçesinde her gün kalabalık daha çok artıyor. Mecburen yemek sayısını biz de arttırmak zorunda kalıyoruz. Hiçbir insanın ekmek ya da yemek almadan gitmemesini istiyoruz. Personellerimiz canla başla çalışıyorlar. Menü tabii ki hiç değişmiyor. Et ve pilav. Yani pilav üstü et. Buranın yerel klasik yemeği. Yemek dağıtımında bugün farklı bir formül deniyoruz. Yemek alanlarla almayanların karışmaması için yemeği bahçe dışından vermeye başlıyoruz. Yemeğini alan bahçeden dışarı çıkıyor. Böylece hem mükerrer almanın önüne geçilmiş oluyor hem de sağlayamadığımız sırayı bir şekilde sağlamış oluyoruz. Eğer bu yöntem tutarsa her gün bu yöntemi denemek en mantıklısı. Her geçen gün dağıtılan kişi sayısı arttığı için sürekli ekmek takviyesi yapmak gerekiyor. Bir sürü sıra var. 3-4 tane sıra var. Hepsi burada birleşiyor ve kapının ağzı çok kalabalık. Çok susamış bu abla. Su içiyor. Yemek dağıtımından gelen kahramanlar. Artan çöpleri de toplamışlar. Şimdi onları yakacaklar. Yemek dağıtımı sonrası kazanlar yıkanıyor.